Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Umut Kaya. Bugün sizlere yine çok güzel bir ekran kaydı uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bundan galiba bir hafta önce veyahut da daha da fazla olabilir arkadaşlar. Sizlere Movavi Screen Recorder'ı anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi ise çok eski bir program olan ama arkadaşlar yine de hala yürürlülüğünü devam ettiren bir programı anlatacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar, bu programın Bandicam'ı anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ve arkadaşlar anlatmamdaki en büyük sebep ise yeni bir özellik geldi arkadaşlar Bandicam'e ve sizlere bunu anlatacağım. Daha doğrusu komple programı anlatacağım ama o özelliği de anlatacağım arkadaşlar. Gelin ilk başta bu Bandicam'i nasıl indirebiliriz ona bakalım. Evet arkadaşlar, ilk başta sizlere açıklamalar kısmında zaten bu şekilde linki paylaşacağım arkadaşlar. Bandicam nokta com'a giriyorsunuz. Daha sonra buradaki indir butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama öncelikle sizlere bir siteyi göstermek istiyorum. Site arkadaşlar uygulamayla ilgili görmüş olduğunuz üzere detaylı bir şekilde bilgiler veriyor. Hem ekran videosu kaydedebiliyorsunuz, hem oyun, hem de arkadaşlar kamera kaydedebiliyorsunuz. Burada küçük bir eğitim videosu var, isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada çizim uygulamasına kadar birçok şey var arkadaşlar. Mesela burada planlı kayıtı bile var. Veyahut da işte fare efekti veyahut da kendi sesinizi karıştırın ve bu bayağı güzel bir özellik arkadaşlar. Veyahut da işte renkleri bile değiştirebildiğiniz bir özellik bile var mesela arkadaşlar. Arkanızdaki yeşil perdeyi yok etme efekti bile var. Ve bence bu bayağı gelişmiş bir program olduğunu bu şekilde anlatır arkadaşlar. Yine burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ekran kaydı, oyun kaydı ve PlayStation kaydını da bu şekilde görebilirsiniz. Birçok cihazı destekliyor arkadaşlar. Hem telefondan alabiliyorsunuz, hem PlayStation isterseniz, Xbox isterseniz, kamera isterseniz de H D M I'den kayıt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere Bandicam'in birkaç adet fotoğrafını koymuşlar. Ve daha sonra burada satın alma bölümü var arkadaşlar. Sizlere tavsiyem Bandicam ve artı Bandicut'ı almanız. Ha, Bandicut arkadaşlar videolarınızı editlemenizi sağlıyor. Ve arkadaşlar Bandicam'in bir edit programı olduğundan dolayı tamamen yüzde yüz uyumlu o arkadaşlar. Ve bence gerçekten de güzel. Yani ben biraz böyle bir araştırdım. Ama arkadaşlar yani eğer ki altmış dolar açıkçası vereceğinizi pek zannetmiyorum arkadaşlar. Ama yani bence ideal olan arkadaşlar otuz dokuz olandır. Tabi yani tabi bunu internet üzerinden birçok yöntemle crack dosyasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben maalesef ki nasıl crack yapıldığını göstermiyorum arkadaşlar. Bunun nedeni ise kanala hemencik telif geliyor. Ve telif gelmesini istemediğimden dolayı arkadaşlar gösteremiyorum. Ama eğer ki merak ediyorsanız internete Bandicam nasıl crack yapılır yazarsanız zaten binlerce video karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Her neyse, gelin şimdi biz bunu bir indirelim. Burada indire tıkladık arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bu şekilde indiriliyor. Lütfen bekle diyor arkadaşlar. Eğer ki başlamadıysa buraya tıklayabilirsiniz. Ama ben de zaten indirdiğim için indirmeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde siz indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben sizin programı indirdiğinizi varsayıyorum ve şimdi programa başlıyorum arkadaşlar.
İlk başta sizlere şu üstteki menüden bahsedeyim. Bu arkadaşlar hangi tür kayıt yapabileceğinizi seçebildiğiniz bir alan. Mesela arkadaşlar istediğiniz boyutlarda bir ekran kaydı yapabiliyorsunuz. Hani mesela Movie Screen Recorder'da size anlatmıştım, böyle bir alan çiziyorduk arkadaşlar. Onun içerisinde video çekiyorduk. O aynı özellik bunda da var arkadaşlar. Tam ekranda çekebilirsiniz veyahut da şu anda görmüş olduğunuz imlecin etrafında da çekebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Eğer ki bir oyun açıksa arkadaşlar buradan direkt oyunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki yine PlayStation'ınız veya Xbox'ınız vesaire bilgisayara takılıysa arkadaşlar buradan onun da kaydını yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar burada üç tane ayar var. Bu mouse imleci ayarıdır arkadaşlar. Bu mouse imlecinizin etrafına şu şekilde bir efekt ekler. Bakın mesela sol tıklama rengi kırmızı, sağ tıklama rengi mavi. Bu şekilde efektler ekler arkadaşlar. Ama kullanır mısınız bilmiyorum. Bence sade olması idealdir arkadaşlar. Ondan sonra burada mikrofon ayarımız var. Eğer ki arkadaşlar sesli bir şekilde kayıt yapacaksanız buradaki ses kaydını açın. Daha sonra arkadaşlar buradaki hoparlör bölümünden kendi hoparlörünüzü seçiyorsunuz. Mikrofonlu bölümünden de kendi mikrofonunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve ses seksen altı bu benim bilgisayarım otomatik olarak ayarladı arkadaşlar. İkinci like'ı seçmenize gerek yok arkadaşlar. Buradan tamam diyerek çıkabilirsiniz. Ben şimdi buradan tabii iptal yapacağım. Daha sonra mesela arkadaşlar buradaki kamera ikonuna tıkladığınız zaman da arkadaşlar buradaki videoya webcam yer paylaşımı ekleye basarsanız zaten kameranız açılmış olacaktır arkadaşlar. Buradan webcam bölümünden yine kameranızı seçebilirsiniz arkadaşlar. Bir de pozisyonu da değiştirebilirsiniz. Ama ben kameram burada çok kötü olduğundan dolayı arkadaşlar kullanmıyorum bunu. Buna da iptal diyeyim. Ama siz benim dediğim ayarları yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar buradaki kırmızı butona bastığınız zaman zaten kayıt yapacaktır. Buradaki ikona basarsanız fotoğraf çekecektir. Ve videodaysanız arkadaşlar şuradaki ikona basarsanız da videoyu durduracaktır. Ondan sonra ana sayfadan devam edelim arkadaşlar. Ana sayfada başlayın, videolar ve resimler olmak üzere üç tane ana kategori var. Hatta ben videodan önce video kapak resmi için birkaç tane fotoğraf çektim arkadaşlar. Onların da dosyası burada. Şimdi ilk başta ekran kaydından sizlere göstereyim arkadaşlar. Ekran kaydını yapmakta hiçbir sıkıntı yok. Kaydet ve durdur kısa yolu F on iki. Bunu isterseniz değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası arkadaşlar sizin çekmiş olduğunuz videoların depolandığı yerdir. Şu üstteki konum ise sizin videolarınızı çekmiş olduğunuz ve depolanmış olduğunuz yer arkadaşlar. Ama ben bu programı kullanmıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben bu programı kullanmıyorum. Videodan önce şu şekilde bir tane klasör oluşturdum ve buraya kaydediyor. Buradan resimler bölümünden dediğim gibi arkadaşlar yine şuradaki ikona basarak fotoğraf çekebilirsiniz. Ben video kapak resmi için iki tane fotoğraf aldım. Bu şekilde buradan genel bölümüne gelelim. Burada arkadaşlar çıkış klasörünü değiştirebilme işini göstereceğim. Buradaki arkadaşlar üç noktaya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar mesela bakın benim açmış olduğum direkt klasörü burada. Mesela arkadaşlar e, bilgisayarın kendi videolar bölümü var arkadaşlar. Tabii siz şu an burayı göremiyorsunuz. Buradan yeni klasörü basıyorsunuz arkadaşlar. Şu üst taraftan bastıktan sonra işte ismi koyabilirsiniz. Daha sonra işte mesela ben şu an bu klasörü seçtim arkadaşlar. Yani bu klasör şu anlık dursun. Ben bu klasörü seçtiğim için arkadaşlar videoları bu klasöre atacak. Yani evet bu kadar yani arkadaşlar buradan. Buradan klasör seç yaparak arkadaşlar klasörü seçebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz zaten bomboş, yani burada kayıt almadığım için ben burası bomboş arkadaşlar. Neyse, ben buradan yine iptal diyorum arkadaşlar. Daha sonra burada isterseniz zamanlı bir kayıt yapabilirsiniz. Mesela oyunlarda bir saat boyunca maraton yaparsınız arkadaşlar. Tam buraya altmış dakika olarak ayarlarsınız. O şekilde kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra buradan video bölümüne gelelim arkadaşlar. Videoda yine kaydet durdur tuşunun duraklat kısa yolunu da kullanabilirsiniz. Daha sonra buradaki fare imlecini isterseniz aktif edip isterseniz kapatabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yine aynı şekilde webcam veya işte fare tıklama efekti ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Bandicam'in güncellenmiş olan versiyonda gelen bir ayarı sizlere anlatacağım. Buradan hazır ayarlardan arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Intel Quick C N C G değil mi? Aynen. Aynen bu şekilde video video hızı eş, eşleme diye bir tane ayar var arkadaşlar. Bu sizin kendi ekran kartlarınızın sanırsam arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum. Sağlamış olduğu bir video çekim ayarı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz H iki yüz altmış dört altmış F P S arkadaşlar. Eğer ki siz bunu altmış F P S için orta ayarlar kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kendi ekran kart kullanıyorsanız arkadaşlar kendi ekran kartınızın sizlere sağlamış olduğu ayarı kullanmanızı sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Yine tabi bu size kalmış bir şey. Eğer ki bunu tercih etmiyorsanız ben yine şunu seçeyim. Buradan ayarları tıklayıp arkadaşlar kendinize bir düzenleme yapabilirsiniz. Mesela atıyorum şu anda arkadaşlar benim ekran kartım bu şekilde ayarlar yaptı arkadaşlar. altmış F P S olarak alıyorum ben kaydı. Şu anlık tabi gösteriyorum. Yaptığı ayarlar arkadaşlar altmış F P S olarak almış F P S'imize. Yine kodek olarak arkadaşlar, yani oynatıcı olarak QuickSense videoyu seçmiş arkadaşlar. Kalitesi seksen, gayet ideal bir kalitedir arkadaşlar. Daha sonra buradaki ses bölümünde arkadaşlar sizin mikrofonunuzla alakalıdır. Kodek A A C, aynen A A C diye de geçer arkadaşlar. Bit hızı sizin kendi mikrofonunuzun bit hızıdır arkadaşlar. Bu diye, bu arkadaşlar bu ses bit hızı zaten arkadaşlar tüm programlarda var. Bu da mikrofonunuzun desteklemiş olduğu formatı seçiyorsunuz. Ben buradan yüz doksan ikiyi seçiyorum. Kanalda stereo arkadaşlar ve frekansda dört bin sekiz yüz. Benim mikrofonum çok iyi bir mikrofon olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki tüm formatların en yükseğini destekliyor. Buradan tamam diyerek işlerinizi halledebilirsiniz. Veyahut da buradan dediğim gibi hazır ayarlardan H iki yüz altmış dört altmış F P S işte ekran kartınızı sağlamış olduğu video işlemeyi seçebilirsiniz. Daha sonra buradan bir de görüntüyü göstereyim arkadaşlar. Buradan işte mesela ekran görüntüsü F on bir alıyormuşuz bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar burada formatta ben size J P G olarak almanızı tavsiye ederim. Yani J P G alırsanız çok daha kaliteli olur arkadaşlar. Yüksek kalite alırsanız ve de çok çok daha güzel olur mesela arkadaşlar. Sizlere bunu tavsiye ederim. Eğer ki arkadaşlar Bandicat'ınız varsa buradan ona tıklayarak seçmiş olduğunuz videoyu ona da atabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bilgi bölümünü göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kendi seri nom vesaire görüneceğinden dolayı göstermeyeceğim. Çünkü böyle hırsızlık olayları falan olabiliyor. O yüzden burayı göstermeyeceğim. Ama arkadaşlar bilgi bölümünde sizin e-posta adresiniz, sizlere verilmiş olan seri no ve bunun gibi bir ve bunun gibi bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi göstermeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Biraz böyle bir sala anlatırmışım gibi anlattım ama kusura bakmayın arkadaşlar. Ben böyle en baştan yani nasıl kullanacağınızı falan anlattım. Zaten orada kırmızı tuşa basarsanız da direktmen kayıt yapacaktır. Her neyse arkadaşlar, umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu videoya like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok fazla sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.